geliyor bu. <laughs> Dostum yan dağıtık. Hadi. Bir. Kim bakıyor? Biz bakıyoruz Biz abi. Bakıyoruz. abi. Geliyorum Mahmut abi. Kurban dolayısıyla satışlarda biraz durgunluk var ama gene de insanlarımız balığı çok sevdiği için özellikle Karadeniz insanı işte balığı çok seviyor. İşte şehir dışından başka şeylerden gelen insanlar giderken de hediyelik olarak balık götürmek istiyor ve götürüyor. Fiyatlar Türkiye genelde bakarsanız Samsun çok ucuz. Zaten deniz evet. hemen ardımızda. Palamut 700 gram geliyor bir tanesi 5 lira. ister 3 lira. Barbunya 10 milyon lira. Kalkan balığı 50 milyon liraya kadar düştü. Yani evet. fiyatlarımız çok ucuz. Mezgit 5 lira. Evet. Kurban etkisi tabii ki var ama bu bize en fazla 3-4 gün etkiler. Ondan sonrası gene biz sürdürerek devam ederiz. Hayır.